Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den indirimle aldığım aktüel ürünleri tanıtacağım. Yanlış duymadınız, indirimle aldığım ürünler diyorum çünkü bunların hiçbirini normal fiyatından almadım. Şu an görmüş olduğunuz bu ürünleri insertlerin üzerinde yazılı olan tarihlerde almış olsaydım şu an size söyleyeceğim rakamların kat ve kat üstünde fiyatlar ödemiş olurdum. Ama ben bu ürünleri öyle bir fiyata aldım ki duyduğunuz zaman dudaklarınız uçuklayabilir, dikkat edin. Şimdi ilk olarak hangi ürünümüzle başlayalım? İlk olarak şurada gördüğünüz renkli mouse ve klavye set var. Bununla başlayacağım. Normal şartlarda bu ürünü dediğim gibi insert'ün üzerinde yazılı olan tarihte almış olsaydınız ne kadar almış olurdunuz? Önce internetten bir ona bakalım. BİM'in internet sayfasında renkli mouse ve klavye set yazdığımız zaman bu ürünün o günkü geldiği fiyat yazıyor. Şu gördüğünüz gibi, belki de göremediğiniz gibi renkli kablosuz klavye mouse set BİM'e ilk geldiği zaman 200 liraymış. Peki ben bu ürünü ne kadar aldım? Ben bu ürünü yaklaşık birkaç gün önce indirimli olarak 50 liraya aldım. Evet, sadece 50 lira. Normalde kablolu bir klavye veya mouse aldığınız zaman zaten 50 liradan daha fazla ücret ödüyorsunuz. Ya da sadece mouse aldığınız zaman 50 liraya bile bazen bulamıyor olabiliyorsunuz. Ama bu ikisi de kablosuz, pille çalışan klavye ve mouse set. Önce ürünümü ben size göstereyim. Ondan sonra sırayla diğer ürünlerimize geçelim. Şöyle bir tatlı mı tatlı mouse klavyem var. Dediğim gibi burada bir pil yuvası var. Pille çalışıyor. Ben bunu aslında kendim almadım. Ablam çok beğeniyordu. O istiyordu. Onun için aldım. Ona hediye aldım. Şurada da mouse'u var. O da kendisi gibi renkli, gayet şık ve şirin. Onun da şurada küçük bir pil yuvası var. İçinden başka ne çıktı? Bir adet kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunun yanında da bir tane garanti belgesi var. Bu birinci ürünümüz. Yani bunu bilgisayara takıp denemek isterdim ama bir sonraki videomuzda belki. Ondan sonraki ürünümüz şurada. Kapaklı led ışıklı makyaj aynası.
Bu ürün normalde BİM'de ilk geldiği zaman ne kadarmış? Önce bir ona bakalım. Kapaklı LED ışıklı makyaj aynası. Bu ürün BİM'e ilk geldiği zaman 50 liraymış. Bu ürün BİM'e ilk geldiği zaman 50 liraymış ve ben bu ürünü kısa bir süre önce sadece 15 liraya aldım. Bu ürünü de size göstereyim. Buna bayıldım. Bunu kendim için aldım. Şu ayağı. Bunu buraya oturtuyorsunuz. Şöyle açılıyor. Aynası var. Burada ışıkları var. Normalde isterseniz şarj kablosuyla, isterseniz de yine pille. Bir bakayım. 3 adet büyük pille çalışıyor. İsterseniz pille, isterseniz şarj aletiyle çalıştırabilirsiniz bunu. Kullanabilirsiniz. Işıkları yanıyor. Düğmesinden açıp kapatabiliyorsunuz. Ben bunu dediğim gibi sadece 15 liraya aldım. Normal şartlarda BİM'e geldiği tarihte almış olsaydım bu ürün 50 liraymış. Bunu bir de diğer alışveriş sitelerine bakalım. Orada ne kadarmış ürün? Mesela Gitti Gidiyor da bu ürün 155 lira pardon. Gitti Gidiyor'un sayfasında bu ürün 155 lira. Hepsi burada da aynı ürün 175 lira. Birebir aynısı 175 lira. Ama dediğim gibi ben bu ürünü sadece 15 lira para verdim. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Bir sonraki ürünümüz şu görmüş olduğunuz hoparlör. Bunda şurada bir tane şarj aleti var.
Şöyle bir şarj aleti var. İçinden çıkan USB bellek takılıyor. Hard disk takılıyor. Out girişi var bir tane. Out kablosu da var zaten. Işıkları da yanıyor. Çok şık. Ben bu ürünü ne kadar aldım? Önce BİM'e ilk geldiği tarihe bakalım. O zaman ne kadarmış? Ürün BİM'e geldiği zaman 75 liraymış. İlk geldiği tarihte 75 liraymış. İçinde fişi duruyormuş hala. Ben ne kadar almışım? Ben bu ürünü yalnızca 25 liraya almışım. Fişin de içinde duruyor. Başka internet sitelerinde peki ne kadarmış bu ürün? Ona bakalım. Başka internet sitelerinde 147 liradan başlıyor. Mesela Trendyol'da 147 lira bu ürün. Hepsi burada da 148 lira, 1 lira farkla. Çiçek sepetinde de satılıyor. Çiçek sepetinde 100 lira. Ben dediğim gibi sadece 25 liraya aldım bu ürünü. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Bir sonraki ürünümüz Polo Smart marka vakumlu siyah nokta temizleyicisi. BİM'in her zaman tüm ürünlerinde kullandığı marka genelde Polo Smart. Bu ürünümüz BİM'e ilk geldiği zaman bakalım ne kadarmış. Vakumlu siyah nokta temizleme aleti. BİM. Bu ürün BİM'e geldiği zaman 90 liraymış. Peki ben bu ürünü ne kadar almışım? Fişin içinde duruyor mu acaba?
Şimdi içinde durmuyor ama ben bu ürünü yalnızca 20 liraya aldım. Yanlış duymadınız. Sadece 20 liraya aldım. Şöyle bir makinesi var. Bunun içinden çıkan bir tane şarj kablosu var. Şurada 3-6 tane başlığı var. Her gözeneğe göre ayrı ayrı bir tane başlığı var. Bir tane içinde de garanti belgesi var. Bu ürün ilk geldiği zaman 80 liraymış. Ben bu ürünü 20 liraya aldım. Peki diğer internet sayfalarında ne kadar? Jolie dur oğlum. Diğer internet sayfalarında Çiçek Sepeti'nde 70 liraymış. Aynı ürün, aynı marka. Hepsi burada da aynı ürün 110 liraymış. Gratis'te 120 liraymış. 101'de farklı bir markası gene 80 liraymış. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Bir sonraki ürünümüz Hometech marka Powerbank. Gücü de 10.000. Bu ürün BİM'e ilk geldiği zaman hatırlıyorum 100 liraydı tam. Çünkü alacaktım. O an almadım. Bekledim. Ve ben bu ürünü yalnızca fişimi içine koymamışım. Ve ben bu ürünü yalnızca 20 liraya aldım. BİM'e ilk geldiği zaman ürün evet 99 lira. Ürün tam tamına 99 lira ve ben bu ürünü dediğim gibi sadece 20 liraya aldım. Bunun farklı renk seçenekleri de vardı. Beyaz ya da desenli. Ama ben bunu almayı tercih etmiştim 20 lira. Bedava yani şu an bir ekmek olmuş zaten 5 lira. Ekmeği yiyorsun bitiyor. Bunu bozulana kadar kullanıyorsun ki markası da güzel zaten, bir bilgisayar markası. Hemen de bozulacağını sanmıyorum çünkü alalı da uzun süre oldu. Yani telefonumu bundan %100 olarak 2 kere şarj ediyorum. Bir kere de yarım dolduruyor. Yeter. Kullanışlı gayet.
Siz de BİM'in indirimli ürünlerinden faydalanmak isterseniz eğer aktüel ürünlerinden sayfamızı takipte kalın. Çünkü ürünler insertlerde yazılı olan tarihlerde eğer satılmazsa bir zaman sonra indirime giriyor. Siz de bu indirime giren ürünlere denk gelirseniz eğer benim gibi faydalanabilirsiniz, alabilirsiniz. Bu indirimdeki ürünlerden faydalanmak istiyorsanız şayet kanalımı takipte kalın. Ben de sizlere bu ürünler ne zaman indirime giriyor sizlere onun haber vereyim. Siz de faydalanın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda tekrar aldığım diğer ürünleri göstereceğim size. Yani 1 liraya, 2 liraya, 5 liraya aldığım ürünler bile var. Şu an ilk olarak bunları tanıtmak istedim. Daha sonra onları da göstereceğim. Kanalıma abone olun, videomu beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.